CAS'ın resmi internet sitesinden yapılan açıklamada 17 Temmuz 2013 itibariyle Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi, UEFA Tahkim Kurulu'nun 10 ve 11 Temmuz tarihindeki duruşmalarından sonra alınan kararlara yönelik UEFA'ya karşı Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 2013-2014 sezonu UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkı sayılmak kaydıyla en yakın iki UEFA kulüp organizasyonundan ihracı ve Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün 2013-2014 UEFA Avrupa Ligi'ne katılma hakkının elinden alınması çerçevesinde Fenerbahçe'nin tahkim başvuru dosyasını ve Beşiktaş'ın taslak dosyası talebini kayıtlarına geçirdi denildi. 19 Temmuz'daki UEFA Şampiyonlar Ligi kuralları öncesi CAS'ın olağanüstü bir oturum açarak onanan cezaları durdurarak kura çekimine tedbir kararı koyup koymayacağı bugün belli olacak.
Fenerbahçe.